Merhaba arkadaşlar, BİM'e yirmi bir Nisan iki bin yirmi yani haftaya salı mutfağımızın temel ihtiyaçları gıda maddeleri gelecek. Tek tek güzel resimlerle bakalım birlikte. Vakfıkebir tereyağı bir kilogram kırk sekiz elli. Yurdum domates salçası bin beş yüz gram on üç doksan. Yurdum acı ya da tatlı biber salçası bin beş yüz gram on yedi doksan. Yurdum domates salçası tenekede dört bin beş yüz gram otuz iki doksan. Tat domates salçası sekiz yüz otuz gram sekiz kırk beş. Kırlangıç ayçiçek yağı beş litre otuz dokuz doksan beş. Sana bitkisel sıvı yağ bir litrelik şişesinde on bir doksan. Tat doğranmış domates üç yüz kırk gram dört doksan beş. Bol bol acı biber sosu cam şişe yüz mililitre üç doksan beş. Saban pilavlık bulgur iki buçuk kilogram dokuz doksan beş. Efsane kırık pirinç bir kilogram üç doksan beş. Saban nohut iki buçuk kilogram on dört doksan. Saban kırmızı mercimek iki buçuk kilogram on dört doksan. Mahmut Rice basmati pirinç dokuz yüz gram on iki doksan. Efsane Osmancık pirinç beş kilogram otuz üç doksan. Knorr çeşni çeşitleri tavuk, şef, tencere yemekleri sekiz doksan beş. Doğuş demlik poşet çay yüz altmış adet var kutuda on dokuz doksan. Juicy koruyucu renklendirici içermeyen şerbet altı doksan beş. Koska halis tahin helvası dört yüz gram dokuz doksan beş. Knorr ya da kalve bulyon artı ketçap paketi sekiz buçuk T L. Yayla çorba çeşitleri birçok çorba var üç buçuk lira. Simbat jumbo kayısı yüz kırk gram altı kırk beş. Avşar düşes armudu nektarin. Namet füme dana kavurma yüz gram dokuz buçuk T L. Amasya et yemeklik pastırma iki yüz gram on altı doksan. Pınar süt krem yüz altmış gram beş doksan beş. Dost süzme peynir iki yüz elli gram beş doksan beş. Bahçıvan taze kaşar bir kilogram otuz altı doksan beş. Bahçıvan rende mozzarella peyniri yüz elli gram altı doksan beş. Kaz Dağı Çiftliği Ezine klasik inek peyniri altı yüz gram yirmi üç doksan. Lavaş küri krem peynir iki yüz yetmiş gram dokuz doksan beş. Yemeli çörek otlu kekikli biberli sepet peyniri üç yüz gram on dört doksan. Peysan kaymaklı biberli taze peynir iki yüz gram beş elli. Sek çiftlik gurme kaymaksız yoğurt yedi yüz elli gram dokuz doksan beş. Bizim paket margarin on dört doksan altılı. Seymen Bingöl çiçek balı altı yüz kırk gram on altı doksan. Seymen reçel iki kilogramlık farklı meyve aromaları on sekiz doksan. Serel dut ya da harnup pekmezi sekiz yüz gram on iki doksan. Seymen kayısı ya da kızılcık marmelatı üç yüz yetmiş gram beş doksan beş. Nevba hurma ya da karadut ya da keçi boynuzu özü on iki doksan. Koska sade tahin helvası sekiz tane beş doksan beş.
Kahve Dünyası çikolata sekiz doksan beş. Kahve Dünyası bütün fındıklı çikolata altı doksan beş. Kahve Dünyası bütün bademli çikolata yüz gram altı doksan beş. Kahve Dünyası sütlü ya da bitter kaşık çikolata dört doksan beş. Kahve Dünyası bol sütlü bitter tablet çikolata iki doksan beş. Kahve Dünyası patlayan şekerli şemsiye çikolata üç elli. Kahve Dünyası bitter ya da sütlü çikolata kaplı Antep fıstıklı gofret yedi doksan beş. Kahve Dünyası'ndan kahveli karışık draje dört doksan beş. Kahve Dünyası'ndan crispili patlayan şekerli çikolata iki buçuk T L. Kahve Dünyası fındıklı Beyoğlu çikolatası bir doksan beş. Kahve Dünyası bitter çikolata kaplı çilekli turna yemişli draje sekiz doksan beş. Kahve Dünyası sütlü çikolata kaplı bisküvi beş doksan beş. Kahve Dünyası'nın Türk kahvesi var. Dörtlü on altı doksan. Kahve Dünyası'ndan hazır kahve üçü bir arada on altı tane on sekiz gram.